Şu anda Semih Aydemir ve Melih Aydemir'in bulunduğu motosiklete çarpan aracın olay yeri videolarını çekiyorum. Mudanya'dan Bursa istikametine giderken Mobese kameralarından yaklaşık 1 kilometre bayır yukarı çıkışa kayıt alıyorum şu anda, görüyorsunuz. Şöyle yukarıya doğru gösteriyorum. Görmüş olduğunuz karşısı devlet hastanesi, bayrağını gördüğünüz yer. Şurada da yerde de motosiklete çarptığı, yani emniyet şeridinde olan motosiklete çarptığı yer gözüküyor. Burada hepimizin kullandığı motosikletlere insanların fark etmeden hayatlarımıza kastettiğini Semih Aydemir ve Melih Aydemir'in babası olarak kendimce bazı görüntüler almak için bulunuyorum. Benim tespit ettiğim, burada bir emniyet şeridinde yakınında giden motosiklete bu kadar boş bir yolda görmüş olduğunuz gibi çarpılabilecek bir motosiklete nasıl çarpabileceğini tahmin etmek istiyoruz. Burada sol tarafta bariyerleri görüyorsunuz ve kırmızı kırmızı izler var. Devam ediyor. Bu kırmızı izler şurada da var. Görüyorsunuz. Bir aracın sol tarafa vurduktan sonra savrulduğunu hepimiz biliyoruz. Bu benim tahminim. Bu kazayı gören, bu kazayı canlı canlı gören şahitleri de bu konuda Allah rızası için desteğe bekliyorum. Burada bir 5-10 metre sonra motosiklete çarptığı yeri göreceksiniz. Motosiklet emniyet şeridinden gidiyor. Yani araç şeridinden bile gitmiyor. Görüyorsunuz yerdeki izi.
Ve herhangi bir fren izini görebiliyor musunuz? Herhangi bir fren izi yok. Hiçbir fren izi yok. Nasıl bir şeydir ki emniyet şeridinde giden motosiklete çarpan araç hiç onu görmeden, frene basmadan direkt çarpar. Görüyorsunuz. Fakat burada sol taraftaki kırmızı izlerin muhtemelen bu motosiklete neden çarptığını ortaya çıkartıyor. Çarptığı ve Melih Aydemir'in vefat etmesini sağlayan kazanın Melih Aydemir'in cesedinin kaç metre aşağı yukarı ileride olduğunu göreceksiniz. Çarptığı yer burası. Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bakın motosikletin hala parçaları yerde. 17 ve Melih Aydemir'in Hakk'ın rahmetine kavuştuğu yer burası. Yaklaşık 18 adım ilerisinde ve bir beton direğinin dibinde, beton duvarların dibinde. Görüyorsunuz. Burada parçalar hala devam ediyor. Bu araç hiç fren izi görünmüyor. Hala fren yapmamış gördüğünüz gibi. Hala fren izi yok. Hala fren izi yok. Devam ediyoruz. Motosikletin parçaları, motosikletten kalan stop lambası, kalan hava filtresi, sis farı gibi parçalar, boyalar. Bakın hala, hala, hala hiçbir fren izi yok. Hiçbir fren izi yok. Bu kişi kaçmak mı istemiş acaba? Bakın burada lastik izi var. Bakın görülebiliyor değil mi? Bakın. Lastik izi seçiliyor. Şöyle. Seçiliyor. Evet. Sola doğru gitmeye çalışmış. Yolun soluna doğru gitmiş. Hala yerlerde izleri var. Fakat araç yürümeyecek halde olduğu için gördüğünüz gibi izler sonra sağa doğru dönüyor. Sağa doğru dönüyor. Bakın gayet net bir şekilde. Ben bu belgeleri alıyorum. Olay yeri incelemeye de göndermek istiyorum. Ve Allah'ın insanlarına diyorum ki yeter. Yeter. Bu motosikletçilere çektirdiğiniz eziyetler, azaplar yeter. Gördüğünüz gibi araç burada sağa dönme suretiyle yürümeyecek halde olduğu için radyatör suyunu görüyorsunuz.
Yağı görüyorsunuz. Evet, şu anda burası aracın durduğu yer. Ve kaza yapılan yeri gösteriyorum. Şu anda sayacağız. Adım sayacağız. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Bu arada bu motosikletin gördüğünüz gibi izleri. Motosikletin burada dönüp durduğunun izleri. Motosikletle araba yakın gözüküyor. Fotoğraflarda doğru. Arabadan 32 adım. Bakın bu motosiklet yukarıya doğru çıkıyor. İki kişi değil, tek kişi. Sizce 100 km süratle mi çıkıyor? Evet. Görüyoruz. Motosikletin izleri bunlar. 38, 40 adım sonra. 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 90, 91 ve 92 adım. 92 adım sonra Melih Aydemir'in cesedinin 92 adım sonrasında durabiliyor araç. Acaba neden? Kaçmak mı istemiş? Neden fren atmamış? Geliyoruz. Geliyoruz. 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Yani 110 adım sonra. Yani 55 metre, 60 metre sonra araç duruyor. İlk çarptığı yer burası. Melih Aydemir'le konuştuğumda, Semih Aydemir'le konuştuğumda, babacığım ben emniyet şeridinden gidiyordum ve 40 kilometre sürat yapıyordum. Ve bize ne çarptı ben anlamadım dedi. Ben ortadan bile gitmiyordum, şeritten bile gitmiyordum dedi. Bu bir canilik değil midir? Bu bir katliam değil midir? Biz motosiklet kullanıcı olarak nereden gitmeliyiz? Motosiklet mi kullanmamalıyız? Suçumuz motosiklet mi kullanmak? Lütfen arkadaşlar, Allah rızası için bu videoyu gören, izleyen, bu kazaya şahit olan bir babanın haykırışı bu.
Melih'imin kanı yerde kalmasın. Suçu sadece abisinin kullandığı motorun arkasında oturmak olan ve hayatında en çok sevdiği şey motosiklete binmek olan bir çocuğun kanı yerde kalmasın. Bu bir babanın haykırışı.